Sadece on dakikada yapabileceğiniz çıtır çıtır çok lezzetli bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu çok lezzetli ve aynı zamanda da çok kolay olan tatlının yapımına geçiyorum. İlk olarak tencerenin içerisine yüz yirmi beş gram kadar margarini veya tereyağını alıyoruz ve kızdırıyoruz. Kızgınlaşan margarinin içerisine bir su bardağı kadar unu ekliyorum ve unun kokusu çıkana kadar unu kavuruyorum. Unun kokusu çıktıktan sonra içerisine bir litre kadar süt ilave ediyorum ve pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Tamamen pürüzsüz olduktan sonra içerisine bir su bardağı kadar şeker ilave ediyorum. Şeker ilavesini de yaptıktan sonra tatlıyı orta ateşte şöyle koyu bir kıvam alana kadar pişiriyorum. Göz göz olduktan sonra bir iki dakika kadar yine pişirdikten sonra ocaktan alıyorum. Daha sonra tavanın içerisine iki yüz elli gram kadar kadayıfı alıyorum ve kadayıfı önce yüksek ateşte kavuruyorum. Daha sonra ocak ısısını kısa veya ortaya alıp kavurmaya devam ediyorum. Yaklaşık beş dakika kadar kavurduktan sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Dilerseniz bir yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz. iki yemek kaşığı şeker ilave ettikten sonra şekerle beraber de yaklaşık iki üç dakika kadar kavuruyorum. Daha sonra da kavrulan kadayıfı ocaktan alıyorum. Şimdi ise hazırlamış olduğum muhallebinin içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Ardından bir paket kadar da krem şanti ekliyorum ve eklediğim malzemeleri güzelce çırpıyorum. Ve muhallebiyi bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra ise bardakların içerisine kadayıfın yarısını dökeceğim. Ben burada bardak kullandım. Dilerseniz kasede kullanabilirsiniz. Bardakların taban kısmına önce kavrulmuş olan kadayıfı döküyorum. Daha sonrasında ise üst kısmına da hazırladığım muhallebiyi döküyorum. Ve şöyle düzeltiyorum. En üst kısmına da tekrardan kavrulmuş olduğum kadayıfı dökeceğim. Yalnız burada şeker döktüğümüz için kadayıf böyle katılaşma yapabiliyor. O yüzden şöyle kaşıkla eziyorum ve daha sonrasında da tatlının üzerine kadayıfı döküyorum.
Daha sonra üzerine de iri çekilmiş ceviz döküyorum. Ceviz bu tatlıya gerçekten çok yakışıyor. Kadayıfın kavrulmuş olan o güzel kokusu ve muhallebinin o kreması gerçekten çok lezzetli yapıyor bu tatlıyı. Bu tatlıyı mutlaka deneyin diyorum. Bu tatlıyı çok beğeneceğinize inanıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tatlının kıvamını göstererek size veda ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.